Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve Başak Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili Başaklar, neyse halimiz çıksın. Falımız bu arada dilek tuttunuzsa tutmuş. Hemen de fincanımızın ortasında güzel bir ay doğmaya başlamış. Bak görüyor musun? Çok güzel bir ay doğuyor. Hatta dikkat edersen sanki böyle şey gibi kanatlarını yukarı kadar açmış. Bak beyazlığa dikkat et. Büyük bir ördek. Çok güzel yollar, yolculuklar yapacağın, hatta ani yolculuk fırsatları yakalayacağın bir zamanın içerisindesin. Bir kere çok fazla sosyalleşeceksin. Belli ki çok kalabalık ortamların içerisindesin. Ama bak şimdi bu sosyalleşmek isteyeceksin ama bu sosyalleşmelerin içerisinde biraz arkadaş sorunları yaşayabilirsin. Burada dikkatli ol. Yani biraz fazla dikkat etmen gerekiyor gibi görünüyor. Hemen şurada. Şuradan bir tane kalem alayım. Heh. <clears throat> Hemen şurada dikkat edersen böyle incecik zayıf bir devenin sırtında birisi var gibi görünüyor. Hatta devenin dikkat et kulağından böyle yukarıya doğru bir şey çıkıyor gibi görünüyor. Yani o ne olabilir işte? Sanki böyle bir yerlerden para konularıyla ilgili haber bekliyor gibi. Şimdi deve neydi? Deve yüküyle kısmet. Para, pul, maddi konularla ilgili. Evet, yollar, yolculuklar buralarda çok dikkatli ol. Yani böyle nasıl dikkatli ol? İşte bir şeylerini kaybetmemeye çalış falan gibi. Şimdi burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısıyla alakalı. Şimdi bir kere dileklerin, duaların çok makbul. Bir taraftan devlet kapısıyla alakalı işte ne bekliyorsan, mesela tayin bekliyorsan, atama bekliyorsan ya da yollar, yolculuklar dedik ya, pasaport, vize işlemleriyle ilgili durumların varsa bunlarda inanılmaz şanslı olacaksın diyor. Çok kalabalık bir kere çok güzel aile ortamı bak. Görüyor musun? Oturmalar, sohbetler, belki güzel sofralar kurulması, güzel yemekler yenilmesi, bunlar senin yüzünü güldürecek. Yani aile konularında çok güzel zamanların içerisinde olacaksın diyor. Çok güzel, eğlenceli, şans, fırsat. Evet, dileklerin, duaların inanılmaz derecede makbul olacak. Şimdi bir taraftan hani sosyal hayatınla ilgili çok fazla böyle genişlemeler var. Bir kere önünde şu, üf, bu da kılları tüyleri uçuştu. Şurada bak görüyor musun? Bak kapı anahtar deliği. Diyor ki önünde çok güzel kapılar açılacak. Çünkü sen böyle bir zamana giriyorsun. Dileklerin, duaların, o kapılar, dua kapıların açık. Önünde aydınlık zaten kapılar var. Bak 1, 2, 3 kişi görüyor musun? Burada <clears throat> şu ortadaki sensen eğer kafanın üzerinde böyle bir girdap gibi dönüp dönüp duran bazı düşünceler var diyor. Şimdi o yanındakiler başka yollara doğru yönelmişler ama senin kafanda ne olabilir? Şimdi bu iki kişi arasında bir takım yalanlar, mesela bu ne olabilir? Aile. Ailede birileri olabilir ya da iş yerinde birileriyle alakalı bir takım yalan dolan şeylerin ortaya çıkması. <clears throat> Bu neyse Bunu fark edeceksin bir kere. Hani bunun doğrusunu öğreneceksin, doğrusunu fark edeceksin. Ve böyle kafanın içinde dönüp dönüp duran düşünceler yumağı. Evet, biraz daha sadeleşmeye gitmen gereken bir zamanda olduğunu unutma. Bir taraftan bu yalancı insanları belki bir kısmını hayatından göndereceksin. Bir taraftan da ev konularıyla ilgili, hani evinde fazla eşyalar varsa bunları göndereceksin. Giymediğin kıyafetlerin varsa bunları göndereceksin. Çünkü bir sadeleşmeye girmen gerekiyor. Evet. Şimdi düşmanlıklara biraz dikkat etmen gereken bir zamanda olduğunu unutma. Hatta hiç ummadığın, dostun zannettiğin, gerçekten çok sevdiğin, değer verdiğin insanların bile böyle bir yerden sonra sana düşmanlık etmiş olduklarını fark edeceksin. Yani ummadığın insanlardan darbeler yiyebilirsin, dikkatli ol. Ama ruh halin güzel, genişliyorsun, aydınlanıyorsun. Bir kere işinde, kariyerinde çok güzel büyüme fırsatları yakalayacaksın. İşte ne bileyim aile ya da iş yerinle alakalı bu yalan dolan olaylar ortaya çıktıktan sonra çok rahatlayacaksın. İşte benim çok fazla kalabalıkların içerisinde olabilirsin. Çok eğlenceli zamanlarda olacaksın. İşte kutlamalar, düğünler, bunun gibi güzel vakitlerin içerisinde olacaksın. Etrafın inanılmaz kalabalık. <clears throat> Yani diyor ki sevdiğin insanlarla bir araya geleceksin. Sevdiğin insanlarla güzel vakitler geçireceksin. Önünde aydınlık kapılar var. Biraz dedikodular var ama bak diyor ki sen diyor bayramı da hani bazen deriz ya, yani bayram çok da umurumda değil benim gibi düşünürüz ya bazen. Ama sen bayramı gerçek anlamda bayram gibi yaşayacaksın. Özgüvenin artıyor. Bir kere kendini çok daha fazla geliştirme fırsatları yakalayacaksın. Belki bununla ilgili dersler alma, işte kendini geliştirme. Hayatında eğer kimse yoksa evet gerçek aşkı bulabilirsin. Ne bileyim böyle hayatındaki her anlamda aşkta, işte, işte aile içerisindeki ilişkilerde, her şeyde, maddiyatta ya da böyle iş konuları ile ilgili terfi etme, yükselme fırsatları gibi. Her konuda büyüme fırsatları yakalayacaksın. Büyüyeceksin, geliştireceksin kendini. Ev, emlak konuları, ne bileyim böyle taşınmak istiyorsan ya da belki de ev yaptırıyorsun, başka bir eve geçeceksin. Bulunduğun yerden ayrılma ya da uzaklara gitme, şehir dışına gitme, oralarda ev fırsatları yakalama. Bu konularda da çok şanslı olacaksın gibi görünüyor. Ama sezgilerine güven, sezgilerin sana zaten en doğruyu gösterecek diyor. Sezgilerine güven ve rüyalarına da odaklan. Bak nasıl odaklan? Mesela bir rüya defteri yapabilirsin, tamam mı? Ve burada göreceksin ki ilerleyen zamanlarda gördüğün rüyaların, hani rüyalarda bazen semboller falan olur ya, ve bunların anlamlarını öğren çünkü bunlar sana yol gösterecek.
Evet, bu aralar gerçek anlamda çok böyle sana yol gösterecek şeylerle karşılaşabilirsin. Mesela ne gibi? Mesela yolda yürürken aklında sorular var, kafanda soru işaretleri var. Mesela yolda yürürken bir yerin adına bakıyorsun. Senin sorunun cevabı gibi. Yani ne gibi olabilir? Mesela bir soru sorarsın, işte onun cevabını alırsın gibi. Deve yüküyle kısmetim var. Deve gelmiş hanenin içerisinde yatmış. Bak sırtına bak ne kadar yüklü. Kafasını da yukarı doğru kaldırmış, yukarı bakıyor. Diyor ki şu çok, ay kız konuşamadım. Çok şu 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 dedim durdum. Çok şükredeceğin zamanların içerisinde olabilirsin. Yani deve yüküyle kısmetin geliyor bir kere. Etrafında evet yani sevgi dolu kalabalık insanlar. Bunlar muhtemelen senin ailen. Yalnız burada yüzünde bak dikkat eder misin? Yüzünde bir şey var. Yani maskeli gibi bak. Boynu uzun boyunlu. Yüzünde maskesi olan biri var. Bunu zaten göndermişsin. Bak hanenden gidiyor. İri yapılı uzun boylu bir erkek var. Burada oturmuş. Sanki böyle devenin arkasında durmuş ve deveye bakıyor gibi görünüyor. Kafasının içinde düşündüğü birisi var. Hatta böyle bir şey olabilir. Ne bileyim, bu bir evlat olabilir. Bu kafasının üzerinde bir kalp var ya da kardeş olabilir. Birisine <laughs> aşık olmuş herhalde, onu düşünüyor. Bununla ilgili de böyle konuşmalar var bak. Sürekli telefon görüşmeleri yapıyorsunuz. Belki de telefonda falan da sana anlatıyor olabilir. Burada bir ok çıkmış. Bir hedef belirlemişsin ve hedefin doğrultusunda gidiyorsun. Ve önünde temiz aydınlıklar. Evet, biraz kafanda soru işaretleri var ama bu soru işaretlerinin hepsinin cevapları, hepsinin çözümleri gelecek hem de iki vakit içerisinde diyor. İki taraftan hanene aydınlık ama çok gizlenmiş, saklanmış, sırlanmış bir şeyler varsa bunların da ortaya çıkması gibi bir durum var. Burada sanki birinin elini öpen birisi çıkmış. Yani burada diyor ki hayatında biri varsa o kişinin ailesiyle tanışmak, işte ilişkinizin ilerlemesi, belki evlilik yoluna girmesi gibi durumlarda yaşanabilir diyor. Hadi bakalım bir de kart çekelim mi? Torbanın içinden 5 saatte. Haydi bakalım. Bak, yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Özellikle de aşk konularıyla ilgili. Yani hayatına sevip değer verebileceğin birisi gelecek gibi görünüyor. Aşk konularında bugüne kadar çok sorunlar yaşadıysa işte bundan sonra onlarla ilgili çözüm yolları geliyor. Hayallerinin peşinden gideceğin, yaptığın mücadelelerinin artık son bulduğu, farkındalığının gerçek anlamda yükseldiği bir dönemin içerisindesin. Çok bazı konularla ilgili zorlandın, bazı riskli kararlar almak zorunda kaldın, bazen hırslarına falan yenik düştün ama şu anda güçlenme zamanındasın. Unutma, Fakat <clears throat> güçlenme zamanındasın ama her zaman detaycısındır, tamam mı? Bak ne yap? Önemli ayrıntılara ve detaylara her zaman olduğu gibi odaklı ol. Sakın o konuları es geçme. Çok şanslı olacağın zamanların içerisindesin. Bir kere çok daha güzel iletişim kuracaksın etrafındaki insanlarla. İşte olur, aşkta olur, hanende olur. Kendini güvende hisset. Biraz kafa karışıklıklarım var. Fincanımızda da çıkmıştı hatırlarsanız. Biraz kafa karışıklıklarım var. <clears throat> Ama o kafa karışıklıkların geçecek, hiç merak etme. Şimdi burada diyor ki hanede sizi huzursuz eden bir mahkeme sürecinden geçiyorsanız, yani karşı taraflarla anlaşamıyorsanız burada diyor ki bir buluşma, bir uzlaşma gibi bir durum olabilir. Eski konular, geçmiş mevzular, bunlarla ilgili tekrar bir konuşma, işte burada tartışmalar, belki gerilimli durumlar olabilir ama bunların hepsi geçecek, yenilenme dönemindesin. Burada diyor ki kendini çok fazla duygusal hissediyorsun ama sezgilerine güven. Hislerin, yani burada diyor ki hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlayacak. Mesela bir gizli düşmanını keşfedeceksin ve onu hayatından göndereceksin. Çünkü bugüne kadar göz göze bakıştığın bir insan olabilir bu senin gizli düşmanın. Bir de hayatından göndereceksin ve daha rahatlayacağın, daha yükseleceğin, daha güzel zamanların içerisine giriyorsun diyor. Evet sevgili Başaklar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle size bir Zeynoş'umu göstereyim mi? Nasıl yatıyor gördün mü? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bu da Mia. Mia, canım, annem. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.